Tabii meşhur yapacağım onu, meşhur edeceğim. <laughs>
Çekimi yapıyor birader.
Arada el salla ama şuradan Ankara'daki dayına, halalarına, amcalarına, herkese selam gönder buradan ya. Yengeye de selam gönder. <laughs> Fotoğrafa bakayım derken arabayı yamultmayasın.
Hiçbir şey olmaz.
Yuh be. Yalnız bu görüntüleri YouTube'a vermeyesin ha.
Nereye vermeyelim?
YouTube, YouTube.
Versek ne olur?
Meşhur olursun ya.
Verelim o zaman.
<laughs>
Verelim.
Doğrultma. Heh, yazıyı da okusun. Heh. He? <laughs>
Çaycılık falan filan yapmak yok bundan sonra.
Kameraman. Meşhur edeceğim, meşhur.
Evet.
Ses, görüntü, her şey var bunda. Sen karanlıkta kalıyorsun, yoksa seni de görür. Heh, gördü. Ödemiş köfte. <laughs> Nur abi seni net görüyor şu an. Telefon abi bu ya. Evet, çekişçi Mustafa. Üstüne çekişçi tanınmaz. Allah bereket versin. Çorba tamam. Bir de konuşma alabilir miyiz?
Kızı da çekseydik çok iyi olurdu aslında da çok hoşuma gitti.
Ya burada bari sapık olduğunu belli etme be. Bir izleyen izleyen olur be.
Ama çok tatlı baksana ya. Yanlış bir şey düşünmüyoruz ki. Doğruyu düşünüyoruz.
Nerede hani ya? Çekeyim mi, yakın çekim alayım onu?
Nasıl alıyorsun?
Yakın çekim alayım onu?
Oradan mı alıyor?
Tabii ya.
Helal birader, sen bayağı işi biliyorsun ya.
Bak gel. Gel.
Tamam tamam.
Gördün mü bak, daha yakına getirdim bak.
Vallahi helal olsun.
Bak. El salla kız. Bak el sallamadı bak. Zilliye bak. Bak şuradan da geri uzaklaştırırsın.
Uzatıyorsun yani.
Bak. Bak şu dalga çıkıyor ya. Bak hop uzaklaşıyor bak, gördün mü?
Harikasın vallahi. Çok tatlı, çok çok çok.
Bak. Hayri abiyi de çektik. Tamam mı?
Tamam usta. Tamam usta.
Dur dur.